Mazot bitmiştir. Cihaz sadece ağır olması cihazın dolu olduğu anlamına gelmez. Cihazın tarihlerinin yeni olması cihazın dolu olduğu anlamına gelmez.
Söyleyeyim buralar diye.
Acil durumlarda birden fazla cihaz taşımanız gereken durumlar olabilir. Yani burada yirmimizde yirmi cihazla müdahale edersek birileri zarar görecek veya yangın sönmeyecek, sirayet edecek gibi. Diyelim ki üç kişi müdahale ediyor, üç kişi cihaz taşıyor, üç kişi yönlendiriyor. Şimdi siz burada seyircisiniz ama aynı zamanda da yönlendirici olacaksınız müdahale edenlere. Neden? Müdahale eden arkadaşım sadece odaklanacak. Rüzgarı arkasına aldı. Rahatsız edici bir yağmur var. Gözü kapanıyor, nefes alması zorlaşıyor, rüzgar yiyor, üşüyor. Suya basıyor, basmamaya çalışıyor, tatbikat bile olsa. Ama sen diyorsun ki sağ tarafa doğru git, bak orada alev kaldı. Oraya basma ama orada işte ızgara var. Aman orada çukur var. Yangında da bu şekilde doğru yönlendirmeler çok büyük avantaj sağlar, hasarsız çıkmamızı sağlar. Bizim amacımız şu. Önümü tarayarak gitmem lazım. Yanlış müdahale gösteriyorum size. Alevlerin kaynağına tutmazsanız yangın sönmez. Bu şekilde otuz tane cihazla bitirsem hiçbir etkisi olmayacak. Önümü taradım, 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 yaklaştım. Dik. Yavaş yavaş gidebiliriz. Evet, yaklaşıyoruz. Bravo. Bırakalım. Bu çıkan beyaz dumanları görüyor. Zarar görme. Çevredeki canlılara zarar verme. Eğer imkan, ihtimal, ekipman dahilindeyse de söndüreceğin ürüne zarar verme. Aklımızda bu kalsın. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.